Ve kâne va'du rabbi hakka. Sadakallahul azim. Kıymetli kardeşlerim, aziz Müslümanlar, bugün cuma, cumamız mübarek olsun. Rabbim bizleri senin gönderdiği kitabı doğru anlamayı, doğru yaşamayı ve doğru anlatmayı lütfeylesin inşallah. Rabbim bu gönderilen kitabı mehcur bırakan, hayatın dışına atan, hayatın dışına iten, heva ve hevesine göre yol belirleyenlerden kılmasın bizi inşallah. Değerli kardeşler, aziz dostlar, Allah'ın yüce kelamından uzun bir orijinal metni size aktardım. Tabi telaffuz ettim, manasına geçmedik. Neden? Çünkü anlamadınız. Belki yüzde doksan dokuzunuzu anlamadı ne demek istediği. Oysa ki yeryüzünde hiçbir ağız yok ki konuşup da karşıdaki muhatap anlamasın kendisini diye konuşur mu? Size soruyorum. Konuşan mutlaka karşı tarafta dinlenilen tarafa anlaşılsın, meram ulaşılsın, mesaj ulaşılsın diye konuşuyor. Yüce Rabbimiz hiç haşa boş konuşur mu? İş olsun, işte yani sıradan bir şey olsun veya e, bir kitap oluşsun babında hiç öyle bir şey yapar mı? Allah abesle boş, anlamsız, amasız bir şeyle iştigal etmez. Değerli dostlar, değerli kardeşlerim, eğer Allah bu Kur'an'da önünüze bir şey koymuşsa, isterse geçmiş kavimlerin öyküleri, kıssaları olsun, hayat öyküleri olsun, isterse bir takım eğer sıfat ve niteliklerden bahsetmiş olsun, isterse neden bahsetmişse olursa olsun, bu noktayı kaçırmayın. Bilmelisiniz ki, bilmelisiniz ki bahsedilen şeyler hakkında, şeylerle ilgili sizin hayatınızı, sizin yaşamınızı, sizin çağınızı, sizin zamanınızı, sizin toplumunuzu birebir alaka ilgili, ilgilendiren hususların olduğunu unutmayın. Bu. Yoksa Kur'an tarihsel bir metin ötesine geçmez. Oysa biz iman etmişiz ki Kur'an evrensel bir kitaptır. Her zaman dile getirdiğim gibi bir kez daha dile getireyim. Kur'an zaman üstüdür. Zaman bir zamana hasredemezsiniz.
Kur'an toplum üstüdür. Arap toplumuna mahsus edemezsiniz. Has kılamazsınız. Kur'an mekan üstüdür. Suudi Arabistan Arap Yarım Adası'yla sınırlandıramazsın, güdümleyemezsiniz sadece orayla. Verdikleri mesajlar komple evrenseldir. Anlaş, anlaştık mı şimdi burada? Onun için vahiy bir şeyden bahsetmişse oranı o bahsedilen şeyin üzerine kafa yorun lütfen. Kafa yorun. Bir nitelikten sıfattan bahsediyorsa onun üzerine kafa yorun. Benim çağıma, şimdime, buradama, bana, bana, bana ne demek istedi? Ne dediğinden daha ziyade ne demek istedi? Bunu kaçırırsanız Kur'an'da hiçbir şey alamazsınız. Kur'an'ın size vereceği hiçbir şeysi de yoktur. Değerli kardeşler, değerli dostlar, Hüseyin kardeşim, can dostum bir şeyden bahsetti. Tezekkür kavramından bahsetti değil mi? Tezekkür geçmiş senden önce geçmiş, yaşanmış olan, biten olaylarla olaylara bakıp ders çıkarmandır. Ders. İbret almandır. Örnek almandır. Zira geçmişinde ders çıkarmayan geleceğine yön veremez. İstikametini belirleyemez. Ah ah! Biz bu Kur'an'ın bahsettiği toplumlardan, toplumların üzerinde, hele hele özellikle İsrail oğulları üzerinde, Yahudileşen İsrail oğulları üzerinde verilmek istenen dersleri alabilmiş olsaydık, algılayabilseydik, fehm etseydik, bugün Siyonistler Gazze'yi bir duruma getiremeyeceklerdi. Önlem alacaktı. Tezekkür sana neyi veriyor? Geçmişi, geçmişi ders konusu gündemine al. Geçmişte yaşanan o dramatik olan şeylerin bir daha yaşanmaması için tedbir al. Efela yetedebberun diye Kur'an bahsediyor ya. Onlar hiç tedebbür etmiyorlar mı? Duburdan geliyor, arkada gelen, sonrada gelen, sonrada gelen. Çünkü biz geçmişi okuyamadık ki. Kur'an'ın, vahyin bahsettiği öykülere, kıssalara bir hikaye gözüyle baktık. Bir varmış, bir yokmuş masalları gibi baktık. Esas verilmek istenilen mesajı toprağa gömdük. Ve hiç ilgi, alakası, as, asıl ve astarı olmayan şeylerle esas mesajı boğdurdular, boğdurdular. Bunun adı ne biliyor musun? Bunun adı Kur'an'ı acziyete mahkum etmek, aciz bırakmak. Artık ne hayata yön verir, ne yol gösterir, ne bize ilham kaynağı olur, ne de benim almam gereken dersler orada olur. Oldu mu bu? Şimdi benim hutbemin konusu, belki bunu üç hutbede Allah'ın izniyle anlatmaya çalışacağım çünkü süre yetmiyor. Onun için bunu teferruatıyla detaylı bir şekilde Allah'ın bize öngördüğü vahyin ayetlerin çerçevesinde bu zaza dilimle size anlatmaya gayret edeceğim inşallah. Allah'ın izniyle. Ee, bugün hutbenin ana başlığı şu. Zülkarneyn kıssasından iktidarlara verilmek istenen dersler. Oldu mu? Zülkarneyn üzerinde iktidar sahibi olan, yönetici olanların alması gereken dersler. Değerli dostlar, değerli kardeşler, önce Arapça metnini sizlere telaffuz ettiğim, altını çiziyorum. Şimdi okumasına geçelim. Oldu mu? Hadi bismillah.
Hocam hangi sure, hangi ayet?
Ee, teşekkür ederim. Kehf suresi, Kehf suresi e, yüz onuncu ayet. Yanlış söyledim. Özür diliyorum. seksen ikinci ayet. Kehf suresi seksen iki, üçüncü ayete başlıyoruz. Kehf suresi seksen üçüncü ayet. Siz de e, özel zamanlarınızda, yani zamanınızı ayırmaya çalışınız. Bu ayetler üzerine tefekkür ediniz ki Allah'ın izniyle muazzam sonuçlar elde edeceksiniz inşallah. Bismillah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ve yes'elûneke ani zil karneyn. Zülkarneyn'i senden soracaklar. Kul de ki seetlu aleykum minhu zikra. Onunla ilgili, onunla alakalı olan bitenle ilgili, onunla alakalı sizlere aktarım yapacağım. Hatıralarını, onunla ilgili anılarını, hatıralarını aktaracağım. Bizim burada özellikle durmamız gereken birinci kelime ne? Karneyn, Zülkarneyn kelimesi. İkinci olarak üzerine durmamız gereken zikir kelimesi. Bu ayete. Belki bu ayette hutbeyi bitiririz. Şimdi birinci olarak değerli kardeşler, bu Zülkarneyn kelimesi özel bir isim olmadığını kanaatindeyim. Özel bir muşahhas bir isim değil. Bu bir vasıf, bir niteliktir.
Karnin kelimesine geçmeden önce. Dolayısıyla dolayısıyla mesela bunun benzeri Zennun geliyor. Hazreti Yunus'la ilgili değil mi? Zi kelimesi orada da kullanılıyor. Nedir Zennun? Yükümlülük ve sorumluluk sahibi. Zülkif, pardon. Yanlış anladım. Ee, yanlış anlattım. Zülkif, sorumluluk ve yükümlülük sahibi. Orada da aynen zi kelimesi, sahip anlamına gelen e, kelime zi kelimesi. Şimdi bu karn kelimesi ne ilginçtir? Geçmiş tefsir kitaplarına baktığımız zaman hiç ilgi ve alakası olmayan şeylere maalesef e, kurban edilmiştir. Öyle diyeyim. Demiş, ta, mutlaka okumuşsunuz birçoğunuz. Tefsirlerde yaygın olan kanaat nedir? Efendim burada e, bir kral, işte bir e, iki boynuzlu olan, tacında iki boynuzlu olan bir kral. Bu da e, Makedon kralı Kral İskender olabileceğini veya e, Yemen e, kralı, Yemen Yemen'e tahakküm eden e, kralın ismini de ben yazdım. E, efendim? Himyer. Himyer. Burada aynı yazmışım. Himyer olabileceğini söylemişler. Lakin biz baktığımız zaman gelecek sonraki gelen ayetler Zülkarneyn'in kim olduğunu net bir şekilde ortaya koyuyor. Bahsedilen insan imanın zirvesine varmış, mümin olan bir kraldan bahsediyor yani. Güç ve iktidarı eline alırken nasıl yönetilmesi gereken, o güç ve iktidarı hangi değerler üzerinde yönetilmesi gereken muazzam bir örneklik ortaya koymuştur Zülkarneyn. Onun için dedin ya, Zülkarneyn üzerinde iktidarların alması gereken dersler diye başlık attım. Dolayısıyla ilginçtir ki ya biz bakıyoruz şimdi Kral İskender, yani İske Alexander dedi, İskender'in bir putperest olduğunu tarihte sabittir. Mümin bir insan olmadığını biliyoruz. Ondan sonra keza e, Yemen'i yöneten kralın putperest ve gayrimüslim olduğunu sabit ve ayan ve beyandır. Neden Zülkarneyn'i bu iki tane hükümdara götürüp yani bu ismi onlara şey mahkum ediyorsunuz, oraya bağlıyorsunuz, bunu anlamak mümkün değildir. Oysa kar kelimesi kurunun, bakın çoğulu kurundur, tekili kardır. Evet, Arap literatüründe boynuz anlamına geleceği gibi bir anlamı daha var.
Bir anlamı daha var. Şimdi o anlamı ne? Bir anlamı değil, birçok anlamları var. Bu anlamlara dikkat çekmenizi rica ediyorum. Bir, çağ anlamına geliyor. Zaman anlamına geliyor. Medeniyet anlamına geliyor. Anlaşa, anlatabiliyor muyum yani? Bütün kuşak, nesil, yüz yıl diliminde yaşamış bir kuşak, bir neslin yaşadığı zaman dilimini ifade ediyor. Kur'an-ı Mübin'de tam yirmi yerde geçiyor. Karn kelimesi hem tekil olarak geliyor hem de çoğul kipiyle geliyor. Bütün bu yirmi yerde de hiçbir yerde boynuz anlamını ifade etmiyor değerli kardeşler. Hani her zaman size söyle, söylemi, söylemiştim, bir kez daha söyleyeyim. Bakın, Kur'an'ı ele alırken siz Kur'an'ı Allah'ın sizin önünüze koyduğu sisteme göre anlamaya çalışmadığınız zaman Allah'ın muradına varamazsınız. İstediğiniz kadar Kur'an'ı okuyunuz. Akşama kadar Kur'an okuyunuz. Yemin ederim Yahudilerin Tevrat okuduğu gibi sizin de Kur'an'ı okumak aynı ona benzeyecektir yani. Kur'an'ı okurken Kur'an'ı Allah nasıl okumamız, nasıl anlamamız gerekiyor? Allah bir sistem koymuş bu Kur'an-ı Mübin. Kur'an'ı anlama sistemi biz diyoruz. Kur'an'ı anlama sistemi beşeri değil. Muhammed Mustafa bunu koymamıştır. Direkt Allah koymuştur. Ya bir mühendis değil mi bu cep telefonu elimde çıkarayım. Şu cep telefonu birileri bir firma üretmiştir. Doğru mu? Bunun kullanma kılavuzu bu cep telefonu üreten firma bir başkasına nasıl kullanması gerektiğini bırakır mı? Ya nasıl kullansın kullan. Öyle bir şey olabilir mi? Olamaz. Bunu üreten, buna emek veren, buna çaba sarf eden, bir efor harcayan, senin bu cihazı olumlu bir şekilde faydalanabilmen için nasıl kullanman gerektiğini talimatlarını da veriyor. Kullanma kılavuzu diyoruz. Buzdolabı getiriyorsun, kullanma kılavuzu var. Televizyonu alıyorsun, kullanma kılavuzu var. Hiçbir cihaz yok ki kullanma kılavuzu olmasın. E bu en büyük ilahi cihaz. Saadet ve mutluluk cihazı. Yeryüzünü tamir etme makinası bu. İlahi sofra değil mi? Nasıl anlamamız gerektiğine dahil yine Allah'ın belirlediği yolla takip etmemiz gerekiyor. Yoksa siz bir sürü yorum, aslı, ilgisi, alakası olmayan yorumlarla mesajları toprağın dibine gömeceksiniz. Onun için kar demek ki biz ne dedik? Zaman, çağ, medeniyet, iktidar anlamlarını ifade ediyor. yirmi yerde geçen hiçbir yerde bakabilirsiniz. Bu yirmi yerde sözlüklere bakıp da çıkarabilirsiniz. Ayetin fihristine hiçbir yerde boynuz anlamını taşımıyor. Onun için biz işte başına geçirmiş bir miğfer, bir tac, çift boynuzlu değil. Benden o taca ne ya?
Benden o zaman burada çıkarım şu. Çift medeniyeti, iki medeniyeti buluşturan, çift zamanlı olan, farklı nesilleri, yani birden fazla nesilleri bir okuyabilen kral ve adil hükümdar. Şimdi bir doğuya gidiyor ya, yolculuk yapıyor. Bir de nereye? Bir batıya, bir de doğuya şimdi ayetler geliyor da. Demek ki yani iki kıtayla gezen ve fark iki zamanı, iki medeniyeti desek çok muazzam oturuyor. İki medeniyeti buluşturan, birleştiren kral. Bu bir. İkincisi olarak zikir kelimesini. Dedim ya hani geçen şeyde e, YouTube'da e, yorum yazmışlar. Ya hoca bana diyor ki sen neden kafada, nasıl kafada konuşuyorsunuz? Bu dağ neresi? Bu toplum şu anda bir yerde hapsolunmuştur. Bir izleyici kardeşim, kardeşim böyle söylüyor yani. Bu toplum nerede? Bu dağ şu anda nerede? Bunu cevap ver de görelim. Aziz seyircimiz, aziz kardeşim, Yüce Rabbim bana bu dağın nerede olduğunu sormaz yarın kıyamet gününde. Kızıldeniz'den mi bu set? Bu set ondan sonra Uzak Asya'da mı? Hangi coğrafyada? Nerede? Bu kavim ırkı, cinsi nedir? Bunu bana sormaz. Anlatabiliyor muyum yani? Bana bunların üzerinde verilmek istenen mesajın ne olduğunu soracaktır. Ders aldın mı, almadın mı? Oraya geleceğiz. Zikir kelimesi. Biliyorsun Kur'an'ın bir adı da zikirdir değerli dostlar. Anlaşıldı değil mi? Nedir? Sürekli hatırda tutulması gereken, gündeme alınması gereken bir konu. Bakın bu kelime üzerine düşündüğümüz zaman Zülkarneyn kısasının böyle bir tarihsel bir öyküye haps olunamayacağını, katledilemeyeceği kadar önemlidir yani. Çıkaracağız. Vallahi öyle dersler var ki diyeceğiz ki dünyanın selamet bir dünyaya dönüşebilmesi için Zülkarneyn gibi yöneticilerin başta olması gerekiyor. Aksi takdirde dünyayı zindan edecekler ve cehenneme çevirecekler. Bugünkü olduğu gibi yani. O zaman zikir, yani sürekli hatırda gündemimizde tutmamız gerekiyor bunu ve tutmaya da devam edeceğiz ki dersler çıkaracağız inşallah. İnna mekkenna lehu fil ard. Biz yeryüzünde, biz ülkede, diyarda onu için iktidarı sağladık. Güç ve kuvvet iktidarı bahşettik, lütfettik ona, sağladık ona. Ve ateynahu min kulli şeyin sebeba. Her amacına ulaştıracak her ne varsa onunla ilgili araçları, vasıtaları bahşettik ona diyor biz.
Amaca ve hedefe, hedefine varmak için olması gereken ne kadar vasıta ve araçlar varsa hepsini kendisine verdik, lütfettik diye Rabbimiz buyuruyor. Kardeşler, bir kelime üzerine daha duracağım. Bugün hutbeyi burada bitirelim çünkü zaman çok az. Gelecek haftalarda bu konuyu çok iyi anlamamız ve bilmemiz gerekiyor. Sebep, Arap dilinde kelimenin kök manası hurma ağacına bağlanan uzun halat, hurma ağacın dalların en üstüne, en zirve noktasına çıkabilmen için tutunduğun o ipe sebep diyorlar. Oldu mu? Bir daha söyleyeyim. Yani en üst hedefine, en zirve noktasına seni vardıracak, ulaştıracak araç, vasıta, aracı oldu mu? Dolayısıyla sebep kelimesi oradan geliyor. Ağaç dalına bağlanıp da ağacın zirvesine gidip meyveleri koparman için tutunman gereken sebep, araç ve vasıta. Bu sebep kelimesinde hiç zihin dünyanızda bir şey çağrıştırmıyor mu? Ha, fettebe'a sebeba. Peki Zülkarneyn ne yaptı? Allah'ın selamının üzerine olsun. O da sebepleri aramaya, sebepleri takip etmeye, sebepleri kolamaya devam etti. Biz ne yapıyoruz? Biz hep sonuçlara odaklanıyoruz değil mi? Niye biz hiç sebeplere odaklanmıyoruz? Çünkü işimize gelmez. Dokunur bize. Bu olay niye oldu? Niçin oldu? Neden oldu? Bak üç tane şey söylüyorum ya. Bu olay neden oldu? Niçin oldu? Niye oldu? Sebebi ne? Sebep, sebep. Bunun üzerine odaklanmıyoruz. Sonuca odaklanıyoruz. Ya sen sonuca neye odaklanacaksın? Neye bağlanacaksın? Sonuçtan, sonuç artık bir daha geri gelmez. Biraz daha somutlaştırayım mı? Yani mesela bir olay oluyor. Bir olay oluyor ya, bir olay oluyor. Geçen mesela kaç tane? on iki tane asker bu ülke evlatları, öyle değil mi? Ee, maalesef kaybettik. on iki can. Yani bunu söyleyince birileri neden dokunuyor ya? Birileri düşünüp niye bu canları verdik ya? Bir sebep, yani burada önlemesi alması gereken bir bir önlem, bir şey yok mu? Neden hep böyle bir insanlarımız ölüyor? Neden? Niçin? Neden?
Ya bunu üzerine kimse düşünmüyor. Kimse düşünmek dahi cesaret edemiyor yani. Sadece bu değil, sadece bu değil. Ülke ekonomik batmışsa neden battı? Neden bu hale geldik? Niçin? Neden? Nedenler üzerine durmuyoruz. Niye? Hep sonuç. Ve sonuç tabii geri gelmez ya. Ondan dolayı değerli dostlar, değerli kardeşler, eğer toplumsal bir çözülme, bir yozlaşma, bir kayıp, bir ziyan, bir husran yaşanıyorsa onun sebeplerine bakmak lazım. Sebepleri iyi analiz etmek lazım. Ona göre tezekkür diyoruz ya, tedbir almak lazım. Hatırlayıp gündemine alıp önlem almamız gerekiyor. Zülkarneyn bütün araçlara, bütün vasıtalara tabi oldu. Neden? Çünkü bir hedefi vardı. Nedir hedefi vardı? Üç boyutlu, üç toplumla yüzleşecek. Bak önümüzdeki haftalarda anlatacağım. Bir iktidar sahibinin yüzleştiği, idare ettiği, yönettiği toplumu nasıl idare etmelidir? Nasıl yönetmelidir? Hangi kriterlerle onları yönetmelidir? Muazzam dersler vardır vallahi. Yani ben ne zaman, ben Zülkarneyn kısası üzerine çok emek sarf ettim. Çok emek harcadım. Ben gerçekten bu kısa kadar güncel olan kısa ya, muazzam bir kısa. Kehf suresinde biliyorsun üç tane kısa var. Üç tane kısa var. Bir, mağara arkadaşları, Ashab-ı Kehf kısası var. Peş peşe geliyor. İki, Abdullah Musa ve da dil literatürümüzde Musa Hıdır diye geçinen e, Musa Abdullah kısası vardır, yolculuğu vardır. Üç, Zülkarneyn kısası vardır. Değerli kardeşler, her bir kısa üzerinde farklı dersler veriyor. Ama biz Abdullah ile Musa'nın kısasını neye mahkum ettik? Gemi nasıldır değil mi? Hangi yerde yüzmüştür? Doğru mu? Öldürülen çocuk kimdi? Kimin çocuğudur? Necidir? Nesidir? Bu mu? Hep esas mesajı katlettik, öldürdük. Anlatabiliyorum değil mi? Ve keza mağara arkadaşları üzerine e, oluşturulan spekülasyonlara baktık. Kaç kişiler, kaç yıl kaldılar? Efendim mağaraları nerede? Burada mı? Şurada mı? Bakabilir misin? Düşünebiliyor musunuz? Biz kaç, kaçırdığımız mesajlar ya. Ashab-ı Kehf üzerinde almamız gereken muazzam mesajlar vardır ya. Bir tane de söyleyeceğim. Gideceğiz, geleceğiz inşallah. Eğer sizler Allah'a karşı dürüst olduğunuz müddetçe, Allah'a karşı samimi olduğunuz sürece Allah mağaraları size saraylara dönüştürecek, kimse size dokunamayacaktır.
Kıyam ederseniz, hakkıyla ayağa kalkarsanız, tevhid, adalet uğruna, tevhid, adalet, özgürlük uğruna ayağa kalkarsanız Allah sizlerle beraber olacaktır. Bu sadece bir tane. Ama biz ne yaptık? Dedik ya, kısayı hiç alakası olmayan şeylerle boğduk. Beni sosyal medyada takip eden kardeşlerime şu istirhamım olur. Eleştirebilirsin. Eleştirmediğiniz zaman korkarım. Eleştiriniz. Ben bir beşerim. Doğru da anlamış olabilirim, yanlış da olmuş olabilirim. Doğrular mutlak doğrular Allah'ın kitabına mahsustur. Ama söylediklerimiz üzerine bir düşünmelerini tavsiye ediyorum Allah rızası için. Biz bu Kur'an'ı tarihsel bir metinle mahkum etmeyelim, yazık olur. Değerli kardeşler, kral, hükümdar, adil kral olan Zülkarneyn gibilerine dünyanın ihtiyacı vardır. Rabbim Zülkarneyn kısasında alınması gereken dersleri çıkarıp ve Zülkarneyn'in değer yargıları üzerine kendine model, onu model seçip de o değer yargıları üzerinde toplumları yöneten yöneticileri bizlere lütfeylesin diye dua edeyim. Ve ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Önümüzdeki hafta Allah'ın inayetiyle devam edecektir, bir aksilik olmasa.